Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle yanımda ablam var ve onunla birlikte tek renk yapacağız. Şimdi ablacığım ben bir tane renk seçeceğim. Sonra sen de benim seçtiğim renge göre benim girimi yöneteceksin. Mesela kombinimi seçeceksin. İşte oturduğum yeri falan seçeceksin.
Tamam. Tamamdır.
Rengimiz kırmızı olsun mu abliş?
Olsun. Tamam, kırmızı olsun.
O zaman ilk ne yapmak istersin abliş? Sana vereyim mi telefonu?
İlk ne yapalım? Sen yap, ben yöneteyim.
Tamam.
Kombinini değiştirebiliriz, kıyafetlerini.
Tamam. Kırmızı yapacaktık değil mi arkadaşlar? Bu arada Uğur Böceği'nin kıyafetleri de kırmızı. O yüzden kırmızı güzel olur diye düşündüm. Şimdi abi ilk saçla başlayalım mı ya da yüzle başlayalım? Bak abi şurada yüz tipi var.
Yüzle başlayalım. Gülümseyen yüz tatlı aslında. Şu nasıl?
Şu mu? Bu mu diyorsun abi?
Bu
Bu mu diyorsun abi?
yok, bu olmasın.
Bu var.
Hmm,
Üstlere de çıkabilirsin abi. Üstlerde daha normalleri var bak abi şöyle.
bu tatlıymış, bu olsun bence.
Bu mu kalsın?
Aha, bu olsun.
Güzel mi?
Güzel.
Tamam. Şimdi burada abliş bundan var, bundan var, bir de bundan var. Bunlar çok önemli değil.
Yok, bunlardan istemiyorum.
Bunları sonra yaparız. Bu zırh. Zırh ister misin abi? Şöyle var.
Ama yüz ifademiz kaçtı mı?
Evet, gözükmüyor yüz ifademiz öyle olursa.
Yok, bunları da istemiyorum. Zırh da olmasın.
Tamam, bunlar da yok.
Yok.
20 olsun abi. Mesela bu böyle bir saniye. Bunlar niye böyle üst üste bindi? Bir saniye. Şuradan da değiştirelim. Tamam. Oldu herhalde. Oldu gibi, tamam. Şunu da değiştiririz sonra.
Aa,
Evet, bu da yoktu. Ha, tamam. Burada abliş böyle hareket yapıyor. Bu hareketi mi istersin? Bebiş olmak mı istersin? Yoksa böyle normal halde mi?
bence normal dursun. Daha güzel.
Tamam, normal. Saç olarak hangisini istersin? Abliş bu arada satın alabiliyorsun istersen bunları falan da.
Saç olarak şunu beğendim sanki ben. Şu.
Çok güzel abliş seçim. Bak şu da var, bir saniye, hangisi? Şu. Evet, şimdi abliş bunu alabilirsin. Bir de bu bak abliş kıpırdıyor böyle böyle.
Oo, bunun başka renklisi yok mu acaba?
İstersen rengini değiştirebilirsin kuaföre gidip.
Şu nasılmış?
Siyah bu. Bir de şu var.
Ay, kel kaldık az önce. Şunun rengini sarı yaparız, olur mu?
<laughs> Olur. Bunun rengini sarı yapalım abliş.
Çok güzel.
Bu özel bir saç abliş, biliyor musun? Bunun burada abliş bunu değiştirince hep sarı kalıyor.
Tamam, sarı, sarı olsun.
Tamam, bunu sonra değiştiririz. Şimdi kırmızı yapalım abliş. Kırmızı zorunluluk.
Kıyafetini de kırmızı yapacağız. Çok üst üste gelir bence. Saçı da farklı renk olsun.
Tamam. Şimdi abi aşağılara iniyorum. Bu arada satın alabilirsin.
Kırmızı kombin seçeceğiz.
Bak şu da var. Sonra bu var. Kırmızı bu var.
Hmm, bakalım.
Şu var. Sonra iniyorum.
Başka?
Bu var. Bu var. Yine Mucize Uğur Böceği gibi. Bu var. Şu var.
Hmm,
Aşağılara inince bunları ben satın almadım ama sen alabilirsin. Bunlar var falan. Bunlar bir sürü böyle böyle var.
bence hangisi olsun biliyor musun? Şuna bakayım.
Bu Koreli abi. Kore forması bu.
Şu nasıl?
Bence bu çok güzel ve çok tatlı oldu.
Tamam, bu olsun.
Evet, Uğur Böceği olduk. <laughs> Şimdi abi burada istediğin gibi burada yine altlar var. Burada kırmızılar çok. Buradan bakabilirsin.
Şuna bakayım. Bir saniye. Bir tane bir şey beğendim gibi. Şu nasıl?
Çok güzel abi.
Şu olsun bence.
Bu etek mi olsun diyorsun?
Etek olsun, evet.
Şapka olarak istediğin ne var abliş?
Şu nasıl bir şey bakayım. Bu olsun.
Tamam. İniyorum. Kulaklık ister misin abi? Şu kulaklığı bir kapatalım.
Yok, kulaklık istemem.
Tamam. İniyorum. Eldiven ister misin abi?
Eldiven yok. Eldiven de istemiyorum galiba.
Tamam. O zaman şimdi kıyafet seçelim abi. Kıyafet ne istersin?
Ayakkabı seçelim bir de. Şu olsun.
Evet. Ay kıyafet diyorum.
Üstüyle uyumlu olsun.
Evet tamam. Bence de çok güzel oldu. Kıyafet <laughs> diyordum. Sonra böyle gözlük var ama gözlükler.
Yok, gözlük istemiyorum.
Tamam. Bu maskeydi evet. Maskeler var. Maske ister misin?
Ay yok yok, maske. Koronadan beri maske falan görmek istemiyorum artık.
<laughs> Tamam. O zaman şimdi devam ediyoruz. Çantalar ister misin? Böyle mesela kanat takabilirsin. Bu kanat çok renkli değilmiş de bu olabilir.
Ha, şu güzelmiş şu anki kanat seni seç.
8.000 liralık ama abiş benim 3.000 liram var.
Oha, çok pahalıymış. Şu da çok güzelmiş ama
O 5.000. Abiş paramız yok. Nasıl çekeceğiz biz bu videoyu?
paramız yoksa niye bize kanat baktırdın, canımız çekecek şimdi.
Bak ama arkaya bak böyle oluyor abiş.
Kötü mü sence bu Uğur böceği?
Güzel bence ama sanki abi şu kırmızı mı yok bu da değil.
Hiç çanta takmasak olmaz mı?
Bak abi böyle olur. Tabii ki takmayabiliriz.
Hiç takmayalım o zaman, boş ver.
Tamam böyle çok güzel bir olduk bence.
Bence de.
Abi bir de sen az önce hani şu saçı istemiştin ya, bu saç da çok güzel. Göstereyim istersen. Bu saçı da direkt takabilirsin.
Yok, toplu olsun, boyatırız rengini.
Tamam bu da olabilir abiş bu arada.
Yok, bunu sevdim.
Tamam. Evet ay kaydetmeyi unuttuk. Neyse önemli değil böyle de oluyor. Evet abi şimdi yaptık kombinimizi.
Şimdi kuaföre gidelim, saçımızı boyatalım.
Abi, abi bu açıktır inşallah.
Akşam akşam açık mıdır acaba?
Bakalım buna binelim mi abi? Şey bak kırmızı.
Binelim. Kırmızı, evet.
Keşke abi sen de PKX'de olsaydın birlikte giderdik ama yalnız başıma gidiyorum. <laughs> Çok üzücü. Hadi gidelim bakalım. Kuaföre geldik. İniyorum abiş.
Yaşasın.
Abiş inşallah bu arada saçı bir daha yapınca düzeltemiyoruz. O yüzden rengi tamamen değişecek.
Tamam.
Evet. Son bir ve.
Merhaba kuaför Alpman Bey. Bizim saçımızda bir değişiklikler istiyoruz biz.
Evet.
İstiyoruz ama çok cart bir sarı da olmasını istemiyoruz.
Çok cert sarı maalesef sarı olunca.
Güzel bir sarı.
Şu olabilir.
Bu fena değil gibi. Başka ne renkler var?
Şu var.
Aa yok, bunu hiç beğenmedim ben.
Bu biraz kötü.
Bu ne böyle?
Aynen. Bu var abliş.
Kim? Bu nasıl? Bir döndürsene bunu. Bu güzelmiş ama biraz pahalıymış.
Kaç liraymış? 500 alırım abliş.
500. Bence gerek yok. Şu pembe nasıl? Toz pembe.
Şu mu? Bu da çok güzel.
Rose gibi oldu.
<laughs> Evet.
Şu olsun bence ya. Şu güzel.
Şu da var abliş. Bu olsun, tamam.
Yok. Şu sarı olsun.
Bu Rose'nin eski saçı bu yeni saçı gibi oldu.
Evet.
Alıyoruz.
<laughs> Al bakalım.
Kırmızı da alabiliriz ama kırmızı çok şey duruyor.
Çok boğar artık.
Evet, alıyorum.
Daha bebek. Evet, çok güzel.
Ay bu abliş. Ay konuşuyordum. Abliş yüz boyası alabilirsin. Yüz boyasından kırmızı olanlar da var bu arada abliş. Mesela bu. Bir saniye şunu yukarı.
Ay çok sinirli oldu ama.
Bakayım başka renk var mı? Şu var.
Şu nasıl?
Bu da iyiymiş gibi. Abi bak.
Bence yüz boyasına da gerek yok. Böyle güzel.
Bence de direkt normali çok tatlı.
Çok pahalı. Biraz cimrilik yapalım.
Biraz cimri olalım bugünkü videoda çünkü paramız yok. <laughs> Fakir kaldık.
Fakir kaldık bugün.
Abi bir şey söyleyeceğim. Az önceki yüzümüz nerede ya? Yüzümüze ne oldu? Neyse biz şimdi normal bir yüz seçelim, sonra onu düzeltirim. <laughs> Çok komik oldu. Abi eskiden ben bu gözü kullanıyordum biliyor musun? Hem de gözlükle kullanıyordum.
Çizgi film gözleri gibi.
Evet, kocaman gözlü. Şimdi senin yaptığın gibi düzeltelim. Tamam. Hazır abi. Şimdi nereye gitmek istersin? Evimiz var.
Bence çok güzel oldu.
Sonra oyun var ama oyun için... Abi kırmızı araba kiralayalım mı? Çok tatlı.
Kiralayalım hadi gel. Çüş. Çok pahalı. Bu ne böyle, yürürüm daha iyi. Nasıl olsa ayağımız yorulmuyor, yürüyelim.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok pahalı ama.
Çok komik geldi nedense. Tamam. Abi dev robottan oyun oynayalım mı? Dev robotun içinde oyunlar var. Hem bak kırmızı kırmızı bizim için <laughs> giyinmiş.
Tamam hadi giyelim. Merhaba kırmızı robot. Şimdi senin için
Benim robotun içinde. Abi bak arkada yazıyor. Arkada ne demek abi biliyor musun?
macera gibi bir şey. Arcade ya da arcade nasıl okunuyor bakalım, bakarız ona.
Evet. Abi şimdi böyle
Şimdi amaç ne bu oyunda?
bu Freezing Fun diye bir oyun. Buna vuruyorsun böyle. Vurunca ne oluyor biliyor musun abi? Puan kazanıyorsun. Karşıdaki takımı böyle yeniyorsun. Burası parkur oyunu. Bu parkur.
Hadi birini oyna bakalım şimdi.
Crazy Run. Bir de Pet Parade var. O da hayvanları sayma oyunu. Hangisini istersin abi?
O freezing bir şey vardı ya o.
Freezing Fun.
Hı.
Dondurucu eğlence mi demek abi bu?
Evet, aynen.
Bu abi kırmızı takımda oğlum.
Yani dejavu oldum biliyor musun? Sanki bu an daha önce yaşamış gibi oldum.
Ay hiç de yaşamadık halbuki. <laughs> Acaba ablamla geçmişte bir kere daha mı video çektik?
Video çekmek de sanki bu freezing fun'la ilgili bir şeyler hatırladım gibi geldi.
Olabilir.
Abi bak kırmızı.
Ve fırlatıcı mı seçiyorsun?
Evet. Ay yanlışlıkla mavi takıma girdim ya. Kırmızı takım da vardı abicim.
Neyse olsun.
Neyse abi tam tersi oldu birazcık ama neyse. Burada bekliyoruz. Sonra işte abi şurada gördüğün yerde şeyler çıkacak. Onları dart gibi vuracaksın. Sonra vurunca şey kazanıyorsun. Puan kazanıyorsun.
Hmm.
Bakalım. Bu oyundan sonra eve gidip eve şey bütün her yerini kırmızı yapalım mı abi? Kırmızı koltuk koyalım.
Olur.
Sonra da bitiririz. Bak abi kırmızı takım dediğim şu.
Vurdun aferin.
Evet. Bu abi zaten şey vurabiliyorsun. Yani direkt isabet ettiriyor ama puan kazanmıyor.
Peki nereye vuracağını nereden biliyorsun?
Şunlara zaten vuruyorsun full böyle böyle. Bunlar eğer bunu aldığında abi bu mor şeye dokundum ya. Bu mor şeye dokununca böyle iki kere vuruyorsun normal atış yaparken. Ama bunda bir kere vurunca hepsini vuruyor tamamen.
Hmm.
Bak böyle abi.
Hmm. Çok güzel evet zevkliymiş bu.
Güzel miymiş abi, beğendim. Ve para da veriyor bu <laughs> karşılığında.
Ne kadar para veriyor?
En fazla 900 veriyor diye biliyorum. En az da 300 sanırım. Öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Yine iyi veriyormuş.
Evet. Bence de iyi veriyor abi.
Saçlarımız çok güzel. Saçlarımızdan gözümü alamıyorum.
İlk defa değiştirdim abi bir şeyin saçını ama çok güzel olduğunu fark ettim. Abi şimdi canavar çıkacak. Canavarı vurmamız lazım.
Bu ne saçma sapan bir şey ya. Bu nasıl bir tip Allah aşkına? Oynaya oynaya geldi. Seni dövüyor mu peki?
Şey abi orada şey mi? Abi şimdi yok vurmuyor hiç.
Seni vurmaya çalışırken seni dövüyor mu?
Hatta
Böyle canavar mı olur? Hiç zarar vermiyor kimseye.
<laughs> evet.
Kendi haline takılıyor. Niye vuruyorsunuz? Yazık dolaşsın ortalıkta işte.
Ama çok puan veriyor bunu vurunca o yüzden.
Yazık. Siz bankasınız ölecek o.
Gülüyor ya çok komik çok tatlı.
Evet. Güler bir suratı var. Belki de arkadaşlık yapmaya geliyor. Ondan sonra siz patır kütür patır kütür onu öldürüyorsunuz.
Ben bir şey yapmıyorum.
Yazık. Çok yazık.
Abi oyunda ne kadar durursan o kadar para veriyor. Mesela şimdi 50 altın verdi ya. İleride de 50 altın verecek. Öyle öyle gidiyor. Abi şu son 15 saniye bu süreli abi biliyor musun?
Canavarı öldürmedin ama daha.
Yok gitti abi şu an. Şey tamamen
O ölmüyor mu? Gidiyor mu sadece?
şey üstte duruyor da gitmiş oluyor.
Hmm.
Kapasitesi var ama. 730 puanla.
Kırmızı takım sıfır yapmış.
Evet çünkü hiç kimse yarışmamış benimle. Ben kendi başıma girmişim.
<laughs> Çok güzel.
Evet. Evet saçlarımız ve kombinimiz çok güzel. Abi bir tane fotoğraf çekinelim ve kırmızı kalp koyalım. Bir saniye buradan değildi. Nereden? Buradan da.
Hı.
Evet açıyorum.
Merhaba.
Çok tatlı.
Peynir.
<laughs> Abi çok tatlısın.
Relly.
Evet Relly ismim.
Yaşasın.
Kırmızı kalp koyuyoruz. Kırmızı mı pembiş mi? Bakalım kırmızı başka bir şey var mıymış? Bunlar var da bunlar çok şey değil, güzeldi.
Yeter. Güzel. Bu kadar.
Bence de bu kadar yeter.
Çok güzel.
Paylaşıyoruz. Abliş bak sence kaç tane takipçim var? İlk onu düşün. Burada PKXD'de.
6 mı?
Çık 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 bayağı çık.
10, 30, 50, 90, 75, 80, 82, 84, 86,
Çık çık bayağı çık abliş. Çık bayağı bayağı bayağı. Çık çık. İn. Çık. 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 Bir tık çık.
87.
Evet.
Aa, çok güzel. <laughs>
Ay, 86'ymış, yanlış söylemiş.
Aa, bir de yanlış söylemişsin.
Arkadaşlar şu anda paylaştım. Bak abiş Marinette kendi. Ay Marinette miydi? Uğur Böceği. Ha, evet. Uğur Böceği kendi paylaştım. Abiş bak bu kreatör. Kreatör ne demek biliyor musun abiş?
Yaratıcı mı?
Hayır. Yani benzer ama böyle admin diye birisi var.
İşte oyun yani o şeyi yapan kişi, evet.
Evet, kurucu. Evet. Bir sürü admin var. Creator diye <laughs> okunuyor sanırım. Tam bilmiyorum.
İyi de artık öğrendim bile.
İşte bu admin abiş. Bu buna elmaslar gönderiliyor. Buna önceden yeni güncellemelerle alakalı bilgiler veriliyor. Yani çok güzel kreatörlük bence.
Hmm.
O yüzden kreatör olmak istiyorum. Siz de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. 100 abone için herkese çok teşekkür ederim. 86 takipçi için de herkese çok teşekkür ederim. Çıkıyorum.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Çıkıyorum artık. Tamam, şimdi <laughs> çıkış vakti geldi. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Şimdi abla ne söyleyeceğim biliyor musun? Madem oyunumuzu da oynadık, evimizi dizelim. Mesela her yerini abliş kırmızı yapıp mesela duvarlarını falan, eşyalarını da kırmızı yapalım, olur mu abliş?
Tamam.
Şimdi gidiyoruz. Bu arada çok uzun oldu video. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik ve ablama ev seçtireceğim. <laughs> Şimdi abliş bu evimiz var. Bu örümcek evi. Bu konteyner. Bu iglu. Bu küçük ev, yani en küçük ev. Bunun adını tam olarak bilmiyorum. Bir de fasulye evi var.
Şu adını tam olarak bilmediğini seçelim bence. Çünkü kırmızı seçmek zorundayız.
Ama abi bunun rengini değiştirebiliyoruz.
Değiştirebiliyor muyuz?
Yani istediğini seçebilirsin. Hangisini istersin?
O zaman şunun rengini değiştirebiliriz ya da şunun... Aa, bunun rengini değiştirelim.
Tamam. Alıyoruz abliş bunu o zaman.
Tamam.
Bu arada abliş 100... Ay pardon, 87 elmasım varmış. Şimdi evin içine girelim ve ben abliş bunu sana göstereyim.
Tamam bakalım.
Tamam. Gel abliş şimdi. Eve tıklıyoruz. Bu ev çok düzensiz şu anda. Ben birazcık videolarda kullanmak için evi düzenlemiştim. Bunları sileriz, tamam mı abiş? Şimdi evin rengini değiştireceğiz. İlk olarak dış rengini değiştirelim mi abiş?
Değiştirelim. Dış rengi kırmızı olsun. Çünkü tek renk kırmızı oynuyoruz.
Evet, tek renk kırmızı. Ben niye kırmızı diye bir renk seçtim? Bu turuncu mu abiş? Ama kırmızıya çalıyor gibi. Kırmızı tam olarak yok olduğu için bu renk sayılabilir bence.
<laughs> Yok olduğu için.
<laughs>
Olmadığı için değil. Yok olmuş kırmızı.
Evet, devam ediyoruz abiş. Şu nasıl? Bence bu çok kırmızı. Gayet iyi be. Çilek gibi değil mi abiş?
Bence de gayet iyi.
Abi bir saniye.
Evet.
Alıyorum. 1000 liraymış. Abişe feda olsun. Şimdi <laughs> yani.
Şapşal ya.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Evin içini boyayalım abi. Onu da kırmızı yapalım.
Çok kırmızı boğucu olmaz. Bence duvarları sade yapıp eşyaları kırmızı alalım.
Olur. O zaman diyorsun şimdi her yer beyaz mı olsun şöyle?
Olur, beyaz olabilir.
Abiş boyuyorum şu anda evimizi.
Tamam, her yeri bembeyaz olsun.
Boya cila yapıyorum. Evet, yaptım abiş. Hazır şu anda. Hadi eşyaları seçelim. Mobilya olarak ne istersin abiş?
Hmm.
Bu var. Ay, pardon.
Rengini değiştirebiliyor muyuz sonra?
Maalesef. Bunların rengi değiştirilmiyor.
Aa.
Bunlar ne olursa öyle kalıyor. <laughs> Evet, böyle bir şey yok.
Ah. Relly edici olsun şimdi.
Evet, bu var abi. İster misin bunu?
Çok çirkin.
Tamam. <laughs> Abi direkt bütün duygularını söylüyor. Bu nasıl abi? <laughs> Abi bak, benim yaptığım köşe tam şey değil mi? Kırmızımsı böyle.
Sıra gecesi gibi olmuş ama güzel.
<laughs> Abi ya beni gömdü.
Görmedim, güzel olmuş.
Tamam o zaman. Peki. Abi bu arada bir şey soracağım. <clears throat> Şimdi duvarlarını da boyayalım. Duvarları ne renk olsun abi? Kırmızı iş olsun mu abi? Kırmızı iş.
Şu kırmızı olabilir, evet, bir tanesi.
Duvarı. Bence çok güzel gidiyor şu anda evimiz. Baksana.
Tamam.
Kıpkırmızı çok güzel. Evet. Oldu mu? Tamam. Oldu herhalde. Buralar cam ya, o yüzden sayılmıyor abi. Bunu da satın alıyorum.
Tamam.
Bağlantı kopmadı değil mi? Aldık mı? Aldık. Tamam abi. Bence oldu gibi. Evde de çok dizayn edilecek bir şey var mı ki?
Yo, bence şu an güzel oldu.
Aa bak abi, bak kırmızı bir sürü eşya buldum. Gel yapalım abi.
Eyvah, hem duvarlar kırmızı hem eşya kırmızı. Burhan'ın evi gibi olacak. Avrupa yakasındaki Burhan'ın.
Avrupa yıkası. <laughs> Evet, oradaki Burhan'ın evi gibi oldu birazcık. Burhan'ın evini yapıyoruz. Bundan sonra videonun evi Burhan'ın evini yapıyoruz.
Marinette değilmiş ana karakter. Burhan'mış.
<laughs> Evet. Şimdi bunu neden aldım diyeceksin abi. Çünkü kırmızısı var. Masa olarak ne istersin abi? Masa olarak bir şey yok gibi değil mi abi?
Yo, çok güzel yok gibi.
Evet. Sandalye bakayım. Şu varmış abi. Bak şunda şu olabilir. Bu arada boşu boşuna diziyorum.
Hı, tamam.
Böyle biraz saçma dizdim ama. Çok.
Olsun, sonra düzenlersin.
Evet. Zaten çok güzel düzenlemek için yapmadık sonuçta. Ev kırmızı olsun, o bize yeter.
Hı hı.
Evet, başka ne varmış? Abiş bak bundan var.
Hmm, güzel.
Güzel değil mi abi?
Yine bir sürü yan yana oldu.
Bence oldu abi.
Bence de oldu, yeter bu kadar.
Şuraya da şundan koyalım bir tane daha. Bir tane daha <laughs> bundan koyalım. Çok fazla almışım. Tasarruf tasarruf. Tam oldu, bu kadar yeter. <clears throat> Yetti mi abi? Bence çok güzel oldu. Kapatıyorum.
Bence de güzel oldu.
Üst katları da sonra yaparız.
Tamam, part 2'de yaparız orayı da.
<clears throat> Evet, part 2 çekersek yaparız. Evet arkadaşlar, ablamla daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bugün ablam benim tek renk olarak kırmızı olarak bir günümü <laughs> yönetti. Birazcık uzun bir başlık oldu ama bence tek renk kırmızı olarak çok güzeldi. İlk defa ablamın sesini duydunuz ve onunla sesli video çektim. Daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın çünkü çok tatlı.
Hı hı.
Canım ablam.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Evet, abone olun da demeyi unutmayalım değil mi ablacığım?
Evet, abone olun arkadaşlar Reyyan'ın kanalına lütfen.
Evet lütfen. Bak ablam da şöyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bugün bir gün boyunca kırmızıydı. Hoşçakalın.